Herkese merhabalar. Bugün bir ürün incelemesi videosu yapmak istedim. Bu tarz videoları çok fazla yapmadığımı fark ettim. Şöyle bir baktığımda genelde favoriler videolarımda çok konuştuğum için ürünlerle ilgili tek başına bir video yapmamışım fazla. Yani birkaç tane fondöten için falan gördüm. Ama bu paletin bunu hak ettiğini düşündüğüm için ve Türkiye'de şu anda hala bulabileceğiniz için Too Faced Chocolate Bonbon paletinin, yani umarım hala kalmıştır, tanıtımını, incelemesini yapmak istedim. Almayı düşünmüyordum. %20 indirimim vardı. Artık yok. Yani o bir dönem için geçerliydi. Sadece Kadınlar Günü'ndeydi ve Black Card üyelerineydi sanırım. %20 indirimli olunca fiyatı çok uygun olduğu için aldım. Sanırım alışveriş videosunu bundan evvel seyretmiş olursunuz. Ambalajını şöyle bir göstermek istedim. Zaten o ambalaj, o ambalaj yani. İçinden şöyle bir şey çıkıyor. Broşür, kitapçık, ne derseniz. Böyle yapabileceğiniz çeşitli renkli farlarla uygulamaları göstermişler, isimler vermişler bunlara falan filan. Farlara gelelim. Bir de şuna gelelim. Benim elimde orijinal chocolate palet var. Hatta bu en eskisi, yani ilk çıkan hali. Bu ilk çıkan paketlemelerle ilgili bir takım sıkıntılar oluştuğu için daha sonra ürettikleri ürünlerde bu sorunları düzelttiler. Benimki eskisi olduğu için tabii ki o sorunlar devam ediyor. Ne o sorunlar? Garip bir şekilde bu paket kalın ve şu içi teneke olduğu için şu iç kısmı, sesi duyabiliyorsunuzdur, boş. Hatta şurası mesela bana böyle yamuk gelmişti. Gereksiz bir boşluk, hem kalınlık yaratıyor, gereksiz bir kalınlık, hem de içi boş olduğu için darbe almaya daha müsait. Bir başka sıkıntı, yer olmasına rağmen farların isimleri sadece bu plastik zırıltıya yazılmış. Nedense paketin üstüne yazılmamış. Seyrettiğim onlarca yüzlerce videoda da herkesin şikayet ettiği konu bu paletle ilgili buydu. Too Faced demek ki tüketiciyi dinliyor ki bununla ilgili sıkıntıları daha sonra giderdi. Bu çıkan ilk paletti Chocolate Bar. Bundan sonra Milk Chocolate Bar çıktı bildiğim kadarıyla. Daha açık renk bir palet. O Türkiye'ye geldi mi bilmiyorum. Ben de yok, almadım. Ondan sonra çıkan da Chocolate Bonbons. Bundan bir sonra çıkan var, o da Peach. Yani bu serinin devamı gibi aynı şekilde görünüyor. Şeftali rengi. Onun kokusu şeftali gibiymiş.
Beni benden aldı gördüğüm zaman. Hele renkleri çok çok güzel. Türkiye'ye gelir mi bilemiyorum. Yurt dışından almayı planlamıyorum ama yüz yüze gelirsek kendisiyle nasıl bir tepki veririm onu da bilemiyorum. Bu arkadaş gördüğünüz gibi pembe, üstü kalplerden oluşuyor. Buraları. En güzel tarafı içi de kalplerden <laughs> oluşuyor. İçindeki farların durduğu kısım da kalplerden oluşuyor. Biraz evvel dediğim sorunlar bunda yok. Farların ismi üstünde yazıyor. Ve dediğim gibi inceltilmiş. İçlerinde ikisinin de çok güzel aynalar var. Ambalaj çok şık. Bu far panlarının kalp şeklinde olması ileride sorun yaşatır mı onu bilemiyoruz tabii şimdiden. Yani pek yaşatacağını sanmıyorum. Çünkü yuvarlakta da evvel kullandık. Hani böyle ortası boşalıp kenarları kalınca acaba daha kolay kırılır, dökülür mü? Bilemiyorum ama hani bir farı hangimiz ne kadar çabukla bitirebiliyoruz? O zaten ayrı bir konu. Kaç renkten oluşuyor? İki tane büyük renk var. Bu iki büyük renk, biri mat, biri ışıltılı. Highlight renkleri olarak kullanılabilsin diye daha büyük yapılmış. Diğer paletlerde de öyle. Bu iki rengin ışıltılı olanı çok çok güzel. Mat olanı da güzel. Ama ışıltılı olanı çok çok güzel. Renkleri tek tek swatchlarda göstereceğim zaten size. Onun dışında 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14 tane de kalp şeklinde farınız var. Renklerden tek tek bahsedeceğiz dediğim gibi. Bu farda Chocolate Bonbon paletinde iki tane pembe, bir tane mor renk var. Şimdi pembe ve mor, hatta nedense Urban Decay'de de Too Faced'de de şu pembeyi her palete böyle renk katmak istedikleri her palete koymak gibi bir alışkanlık var. Urban Decay'in de bir sürü paletinde var. Too Faced'in daha evvel Rebel'de vardı. Böyle küçük paletlerinde vardı. Sürekli bu rengi çıkartıyorlar. Birçok insan için kullanması zor bir renk. Ben kullanıyorum. Evet kullanıyorum. Şu anda gözlerimde var. Bu yok ama bununla aynı renkte bir krem far var. H&M'den aldım. Yakından isterseniz gösterebilirim. Tabii isterseniz sanırım. Hı, göstereyim. Göstereyim. Ben renklerle oynamayı sevdiğim için o pembeleri de kullanabiliyorum. Diğer pembeyi de kullanıyorum. Biraz şey yaparsanız, kahverengilerle falan karıştırırsanız o renklerin de kullanılabilir olduğunu düşünüyorum. Onun dışında mor, bence buradaki mor çok kullanılabilir bir renk. Earl Grey diye petrol yeşilimsi bir renk var. O belki çok herkese hitap etmeyebilir. Onun dışında kalan bütün renkler doğal tonlardan oluşuyor. Herkesin rahatlıkla kullanabileceği renkler. Mat var, ışıltılı var. Çok böyle pütür pütür simli olan bir renk görmüyorum. Bu mor olan da biraz simler daha belirgin gibi. Diğerleri hep kendinden ışıltılı gibi. Swatch'larda hep beraber göreceğiz zaten renkleri. Her şekilde kullanabilecek güzel kombinasyon yaratılabilecek paletler. Ben özellikle bu farları çok sevmemin nedeni yapıları.
Çok far kullandım. Çok sevdiklerim var. Çok fazla dökülme yapmıyorlar. Benim için çok büyük sorun değil gerçi dökülme yapması ama özellikle mat farların renk vermemesi bazen çok sıkıntılı olabiliyor. Mat farları da pigmentli ya da çok pigmentli olan farlar çok dökülebiliyor. Ben çok seviyorum. Bu palette en az sorun yaşadığım paletlerden biri diyebilirim. Bu ikisi için. Eğer yani Naked'lerimden çok daha fazla seviyorum. Çok daha fazla kullanıyorum. Özellikle bunu. Bunun için o kadar konuşamayacağım çünkü yeni aldım. Hani en çok kullandığım palet diyemeyeceğim ama Too Faced Chocolate Bar'ım için bunu diyebilirim. Yurt dışında hala satışta olduğunu biliyorum. Bunu alabilirsiniz. Normal chocolate paletleri de bulabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla limited değil çünkü bunlar. Hem de yenisini alabilirsiniz. Bunun da renklerini şöyle göstereyim. Aynı şekilde bunda da iki tane büyük ve diğerleri küçük şeklinde olmak üzere farlar var. Bu daha sıcak tonlu renklerden oluşuyor. Kahveleri falan daha sıcak. Bu daha soğuk tonlu renklerden oluşuyor. Zevk meselesi. Milk Chocolate'ı bilmiyorum renklerini, onu incelemedim. Ama hani bana derseniz ki Naked mi alayım, bunlardan mı alayım derseniz ben bunları daha çok tavsiye ederim. Ben de şu anda bu tercihler tabii değişebiliyor. Bir ara Lorac çok takabiliyorum, bir ara başka bir şey ama şu anda hani hangi paletini en çok seviyorsanız derseniz bu arkadaş benim en çok kullandığım paletim diyebilirim. Şimdi renklere geçelim. Paletin ilk bu yarısıyla başlıyoruz. İki yarıda göstereceğim renkleri. Burada gördüğünüz gibi ilk yarının renkleri böyle. Hemen swatchlarına geçiyoruz. Almond Truffle sıcak bir crease bölgesi, yani katlanma bölgesi rengi için ideal bir renk. Mat bir renk. Yapısı oldukça yumuşak. Bir altında bulunan Cashew Chew, doğru okudum değil mi? Evet. Işıltılı pembe alt tonlu bir şampanya rengi. Bu da kaş altında ve göz pınarında rahatça kullanılabilir. Onun altında bulunan Dark Truffle kendinden ışıltıları bulunan bir kahverengi. Sıcak bir kahverengi. Dış V'de ve kirpik dibinde çok çok güzel oluyor. Denedim. Bayıldığım bir renk. Yanında bulunan renk yine bir mat renk. Daha gri alt tonlu bir ara rengi. Bu da ara renk olarak yani crease bölgesinde kullanılacak bir renk. Tırnağım çok kötü, kusura bakmayın, kırıldı. Pecan Praline. Onun üstündeki pembe de paletteki açık pembe. Benim en az sevdiğim renk bu çünkü çok sedefli, çok böyle esasında yaldır yaldır bir renk. Cotton Candy ismi. Hani çok çok kullanmayı herkesin Tercih edeceği bir renk değil biliyorum ama yine göz pınarında çok güzel oluyor. Denedim. En üstteki şu gördüğünüz renk aydınlatıcı renklerinden biri. Şahane yanar dönerli altın yansımalı bir renk. Adı da Satin Sheets. Buna bayıldım. Onun altındaki Cafe Latte. Cafe Latte. Bu da bir daha koyuca bir şampanya rengi. Bu da kendinden ışıltılı. Onun altında bulunan da paletin en göze çarpan renklerinden biri olan Totally Fetch pardon. Koyu, kendinden yine ışıltılı bir pembe. Dediğim gibi biraz kullanması zor bir renk ama palete renk katan bir renk. Paletin ikinci tarafındaki renklere geçiyoruz. Sırasıyla bu renkleri de swatch olarak göreceğiz. En üstteki şu renk, yani Sprinkles, şeftali pembe içerikli hafif altın yansımaları olan güzel açık bir renk. Ben bunu aydınlatıcı olarak değil de tam olarak göz kapağının üstünde kullanmayı seviyorum. Yanındaki bronz rengi Molasses Chip gibi garip bir ismi var. En pigmentli olan renklerden biri, böyle şöyle fışt diye bir dokunmanız yeterli oluyor. Onun yanındaki rengin adı Malted. Malted koyu bir kahverengi. Paletin içinde belki en az pigmentli olan renklerden biri. Koyu olmasına rağmen sürümü biraz daha zor diğerlerine göre. Alttaki mor da paletin içindeki en simli renk. Onun adı da Black Currant. Benim çok sevdiğim morlardan. Dış V'lere kullanmayı çok seviyorum bu rengi. Ya da crease bölgesinde de ben seviyorum. Bir yanındaki rengin adı Mocha. Mocha orta tonlu bir kahverengi. Mat bir renk. Üstünde biraz ışıltı görüyorsanız diğer farlardan taşmış olabilir. Yumuşak bir yapısı var. Yine crease bölgesine, tüm göz kapağına rahatlıkla kullanılacak bir renk. Bir yanındaki de Bordeaux isimli renk. Esasında pek bordoya benzemiyor. İçinde hafif bir kızıllık barındıran bir kahverengi demek daha doğru olabilir. Malted kadar olmasa da bunun da pigmentasyona birazcık daha az diyebilirim. Yine çok pigmentli farlardan biri Earl Grey isimli bu petrol yeşili. Çok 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 güzel bir yeşil. Kirpik dibine, kirpik üstüne eyeliner gibi kullanımı müsait. Farın belki de <laughs> paletin belki en en güzel farlarından biri. Çok bir özelliği olmayan bu mat bej rengi. Fakat pigmentasyonu harika. Dokunduğunuz zaman Krema gibi elinize geliyor. Çok rahat dağılıyor ve pudramsı bir görüntü yaratmadan kaş altına uygulayabiliyorsunuz. Total olarak farların hepsini çok seviyorum. Severek kullanıyorum. Hala Türkiye'de buluyorsanız ve bu miktarda bir parayı bir palete verip elimde güzel bir paletim olsun diyorsanız bence tercih edebileceğiniz bir palet. Hem ambalaj olarak hem de renkler olarak çok çok hoşuma gitti. Keyifle kullanacağım. Sizinle de paylaşmak istedim. Hoşunuza gittiyse like tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.